Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da ve X'te abone olmayı unutmayınız. Bir blenderımız var. Nasıl söküleceğini göstereceğiz. Elimize geçtikçe bunların nasıl söküldüğünü göstermeye çalışacağız sizlere. İlk önce şuradaki parçayı buradan çevirerek çıkardıktan sonra şimdi bakın şurada iki tane vidamız var. Şurada bir çemberimiz var. Vidaları gizlemek için parçamız var. İlk önce o parçaları oradan çıkarmakla başlayalım. Böyle düz tornavida, saatçi tornavidası veyahut da şu şekilde yine düz ince uçlu bir tornavida kullanabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar deforme etmeden bakın şu şekilde bu parçalarımız çıkmaktadır. Hatta kenarlarında küçük tırnaklar vardır. Şu karşıya oturup tekrar yerinden çıkmasın diye. Bakın iki tane vidamız oradan zaten çıktı. Şimdi hemen bu iki vidayı şöyle bir yıldız tornavida ile söküyorum. Şurayı da sökelim. Şurada da iki tane vidamız mevcut. Şu çemberi de çıkartmamız gerekiyor. Bu çemberi elinizle şu şekilde çıkartabilirsiniz. Çok sıkı ise şöyle de bakın şöyle şuradan bu çemberimizi çıkardık. Ve artık şuralarda tırnakları var. Açmaya çalışırsınız. Tırnaklar bir yere kadar gelir ama ondan sonra açılmaz. Çünkü bakın şimdi şuranın altında açarken kırmamaya dikkat edin. Bunları açarken çok kırılmaya meyilli parçalardır. Çünkü bunlar push buton şeklinde anahtarlar. İnce uçlu bir tornavida olursa sizin için o kadar iyi. Şuradan tek taraftan veya böyle iki tane çok ince uçlu tornavidanız varsa çift taraftan da girebilirsiniz. Bakın şu şekilde burası hafif yukarıya kalktı. Burada çok dikkat etmeniz gerekiyor dediğim gibi. Bakın tek diğer tarafı kaldırdım. Bunlar yukarıya doğru fırlayabilir. Dikkat ediyorsunuz. Bakın şimdi şurada içeride iki tane tırnağı var. Bakın arada tırnağı görüyorsunuz. Onu içeriye doğru hafif bastırdım. Diğerini bastırdım. Kuvvetli bir yay var. Diğerine bakın geldim. Şöyle biraz bu taraftan, biraz da diğer taraftan. Bakın düğme yukarıya doğru attı. Bunlar çok hassas. Bakın bunu da çıkardık kırmadan. Şöyle bakın kapağın burada geçme yerleri var. Sürgülü. Şurada bir tane gizli bakın gördüğünüz gibi bir vidamız daha var. Söküyoruz. Bu vidamı da söktüm. Açmaya çalışırsınız. Bakın bu taraf pat diye attı. Biraz daha ağzı geniş tornavida ile buraları çok zedelemeden şuradan da pat diye zaten tırnaklar attı. Bakın şurada 2, 3, 4 karşılığında küçük tırnaklar var. 4 tane. Kapağımızı